Değerli misafirlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir vakitler bazı hayallerin bırakın icrasını, bahsi bile mümkün değildi. Hayal etmek, dava insanlarının ortak meselesidir. Lakin o insanları bir hayale inandırmak ve yola çıkmak ise liderlik meselesidir. Biz de burada il başkanımızın önderliğinde tüm Kahramanmaraş'a kendini kanıtlamış bir sivil toplum kuruluşu inşa ettik. Şimdi üçüncü dönemde dosta güven, düşmana korku salacağımız, bu şehirde bizi yok sayanlara güzel bir ders vereceğimiz döneme başlıyoruz. İlk günden bugüne, bugünden yarına, TÜMKİAD çatısı altında birlik ve beraberliğin temsilcisi olmaya devam edeceğiz. Güvenli yarınlar ve görev süremiz boyunca iş dünyasının meselelerine duyarlılık, duyarlılık göstermeye yapıcı eleştirilerimiz, görüş ve önerilerimiz ile ekonomi dünyasına, ekonomi yönetimine yön vermeye gayret edeceğiz. İş dünyasının sorunlarının kısa sürede çözüme kavuşması, üretim ve yatırımın önündeki engellerin kaldırılması, özel sektörün sesinin daha gür çıkması için mücadele edeceğiz. Şimdiden ekibimize yeni katılan ve görev alan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Geldiğiniz için, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.